Gel ya.
Ağzını falan vurmuşsun buraya.
He, gel korkma kardeşim gel.
Abi mısır da ezili mısır yok ki, ezili mısıra bak.
Tamam bakacağız. Cümleten selamun aleyküm. Gününüz hayır ve bereketli olsun. Karaman'dan Nihat kardeşimizle beraber eski sütçülerden.
Karapınar'dı be.
Karapınar'dan, ters söyledik, Karapınar'dan. Bizi bugün bu işe bulaştırdılar. Yaş rutubetli mısırı zorla aldırdılar. Şimdi de onu paket yapıyoruz. İlk önce seni bir tanıyalım kuralım. Böyle bir ismi, cismi, kimsin, nesin biraz bahset. Seni bir tanıyalım.
Evet, Konya Karapınar'dan ben Nihat Yazgan. Suvari Tarım. Yonca'da çalışıyoruz. Yonca hem yonca hem sap, mısır ezimi, sılaj yapımı hepsi bizde mevcut. 30 nemde mısırımızı alıyoruz.
30 nemdeki mısır piyasadaki kuru mısırdan 15 rutubet daha fazla.
Evet. Evet, daha fazla mısırımızı alıp makinemizde un haline getirip özel torbalara basıyoruz.
Peki niye yapıyoruz bu işi?
Niye yapıyoruz? Bunda 72 nişasta var mısırımızda.
Kuru mısırdan ne kadar nişasta var?
Onda da 57-58 nişasta var.
Normal bizim 0 kilometre kuru ambara koyduğumuz mısırı ezdiğimizde 52 nişasta var.
Evet.
Bunda
72-74'e kadar nişasta var bunda da.
ne zaman çekilip fermente olup paketlendikten sonra
Ya, pakete girdikten sonra bir 20 gün sonra, 25 gün sonra 72 nişastayı buluyor.
72 nişastaya çıkıyor. 72 nişasta demek yaklaşık %20'lik mi?
23,
50'den %23 daha mı artırıyor?
%23 daha fazla artırıyor.
Neredeyse flek mısır gibi.
Aynen öyle. Filek vermemize gerek kalmıyor zaten bunu verdiğimizde.
Yani flek mısır almanıza, tekrar para vermenize, mısırın fiyatının üstüne tekrar %20, %30 vermenize gerek kalmıyor.
Gerek yok. Yok hiçbir şey. Onlara hiç gerek kalmıyor.
Yaş mısır piyasada zaten şeyden daha uygun. Kuru mısırdan daha uygun alabiliyorsun.
Aynen öyle. Daha ucuz, daha da cazip bu.
Evet. Şu anda 30 mısırın piyasası ortalama 1300-1350 bandında.
Masrafı aynen öyle. Şurayı gösterelim mesela, bu şekilde dışarıda kalıyor. Size de zararı olmuyor yani. Yer kaplayıp da
Ha bu 20 gün falan sonra açılabilecek durumda.
20 gün sonra açılıyor ve yerde kaplamıyor. Size bir çiftlik sahibine bir yer teşkil edecek yer de yok. Oradan alıp direkt yem karma makinesine.
Stok da yapabiliyorsun.
Tabii stokta yapıyorum. Bir yılda bekleyebiliyor.
Yem fiyatının maliyetini de sabitlemiş olabiliyorsun.
Abi şu anda fileke kaç lira? 2200 lira mı?
Evet.
Hemen hemen 2300 lira. Sana bu maliyeti ne oldu abi? Sen kendin söyle mesela.
Yaklaşık 1550 bin, yani 150 lirada şey bandında desek, paketleme bandında desek 1350'ye alsan 1500 mazot masrafımız olacak.
1500 lira.
Kepçe 1600 lira.
1600 lira olsun. 1700 lira olsun abi.
He.
2200 lira mısır almaktansa 50 kuruş.
1600 lira, 1700 lira mısırın fiyatını sabitlemiş olacaksınız.
Aynen. Aynen öyle.
Ve 72 nişastadan bunu besi yapmış olacaksın.
Aynen öyle.
Besin randımanını, süt randımanını artırıyor.
Tabii.
Evet.
Hepsini artırıyor şu anda.
Evet. Gel bir de bunun çekilmiş halini gösterelim usta. Veyahut da paketlenmiş halini gösterelim.
Bunların ağızları kapalı
Paketler bu şekilde oluyor. Yani sosis diyorlar. Komple kapatılıyor. Kapatıldıktan sonra olgunlaşmaya bırakıyoruz. Olgunlaşmadan sonra bu kaç gün sonra açılacak dostum?
15-20 gün sonra inokulantını kullanıyoruz tabii bunun içine.
15-20 gün sonra. Evet, inoklant katılıyor. 15-20 gün sonra şey haline geliyor. Bu ürün haline geliyor. Paketimiz de bu şekilde. Evet. Ne zamandan beri yapıyorsunuz? Biz biraz geç tanıştık. Yani bize bayağı ısrar ettiydi. Sağ olsun Atıf diye bir kardeşimiz var. Bu işlerden uğraşan. Biz yani şeye geç vardık. Ulaştık diyelim. Makinemiz şöyle bir makine. Ezme makinesi. Şeyin içini dolduruyor. Ürünün içini dolduruyor. Çıkan ürünümüz de şöyle mısırımız komple un haline getiriliyor. Eziliyor. Ezme makinesi eziyor değil mi? Bir nevi bu.
Evet, ezme makinesi tabii.
Ezme makinesi komple ürün haline getirdikten sonra paketliyoruz.
Aynen öyle.
Paketledikten sonra 20 gün sonra da açılacak.
Aynen. İsterseniz içine bes için arpa da katabilirsiniz.
Besi içinde arpa katılıp tek ürün haline getirebilirsiniz. Tabii bunları niye bahsediyoruz? Türkiye'de yem fiyatları çok hareketli, sıkıntılı. Yem fiyatlarından dolayı herkes müzdarip. Bir şekilde besici, üretici yeminin fiyatını sabitlemesi gerekiyor.
Mağdur.
Yani kafasındaki soru işaretleri ortadan kaldırması gerekiyor. Çünkü yeme hayvana zam gelmeyecek. <laughs> İşte süte de zam gelmeyecek. Bizim yapabileceğimiz tek bir şey var. O da yemin maliyeti.
Bizim orada Konya Karapınar'da bazı çiftlikler yem fabrikasından yem almayı bıraktı.
Evet.
Buna geçeli yem fabrikasından yem almayı bıraktı. Kendi dışarıdan soyasını, ondan sonra bypass'ını, arpasını hepsini kendi temin edip kendi aynı fabrikanın yemini kendisi yaptı.
Evet. Arpasını kendisi yapar hale geldiler.
Yani fabrikadan 1 kilo yem almayan çiftlikler var bizim orada şu an. Ortalaması da 33-34 kilodan aşağı düşmeyen çiftlikler var.
Sütte de beside de çok iyi randıman veriyor.
Sütte de çok randımanlı bir şey tabii.
Yaklaşık rasyonun birçok arkadaştan görüştük. Özellikle süt işletmelerinde. Yani yemin %40'ına kadar, 45'ine kadar bunu çok rahat kullanabiliyor.
Normalde bir çiftlik bir hayvana 8 kilo bir sağım ineğine 30-32 kilo süt verene 8 kilo yem veriyorsa 4 kilo bundan yanına 1 kilo ya da 750 gram soya girerek bu işi çözüyor.
Bu işi çözüyor. Evet.
Maliyetimizi bayağı düşürüyoruz.
Yemin fiyatını sabitliyoruz.
Tabii.
İkinci ürün mısırı çok rahat değerlendiriyoruz. Stok yapabiliyoruz. Sizin stok yaptığınız için yani yıl boyu şeyi yani bir nevi şeyin yemin fiyatını sabitlemiş oluyorsunuz. Hiç bahsetmediğimiz bir şey. Bunun sindirebilirliği
%98.
Mısır'ı aldınız, yedirdiniz. Yedirdikten sonra mısırın dışkıdan atılma oranı 65 diye biliyorum. Bilmiyorum, belki yanlış da olabilir ama 60-65 bandında olduğunu biliyorum. Bu ürün çekildiği için, rutubetli olduğu için, un haline getirildiği için sindirebilirliği %98.
98, evet.
Bununla ilgili de bir literatür araştırması var.
Dışkıda yüzde var.
Var. Ha, yani bunu biz tüm üreticilere bir şekilde imkan dahilinde yapıp göstereceğiz. Üreticilere bunu yaygınlaştıracağız. Bilmeyenlere öğreteceğiz. Ve Türkiye'de en azından yem maliyetlerimizi haber anlatacak duruma gelmemiz gerekiyor. Özellikle yem fabrikalarının yapmış oldukları o fiyatlarla ilgili ani yükselişleri vesaireyi en azından bir nebze olsun ortadan kaldırma imkanımız olacak inşallah.
Aynen, Allah razı olsun.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Atıf kardeşime, Nihat kardeşimize bize de bu işe bulaştırdıkları için teşekkür ediyoruz. Biraz geç bile olsa Allah'a hamdolsun. Onların gayretiyle oldu. Türkiye'de Konya, Karapınar, yani İç Anadolu bölgesi hayvancılığın gerçekten merkezi. Bu işlere bizlerden önce geçiyorlar. Şu anda da bu işi yapıp Türkiye genelinde yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. Ellerinize sağlık diyorum.
Teşekkür ederiz.
Tekrar kendinize iyi bakın kardeş.
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.